Arabasının deposunda sekiz bölü beş litre benzin olan Ali Bey beş tam üç bölü sekiz litre daha benzin alıyor. Bunları toplayalım. sekiz bölü beş ile beş tam üç bölü sekizi toplayalım. beş tam üç bölü sekizi beş artı üç bölü sekiz şeklinde yazabiliriz ve payda eşitleyelim. Bunlar kırkta eşitlenecektir. beşi sekiz ile biri kırk ile ve sekizi beş ile çarptığımız zaman altmış dört artı iki yüz artı on beş olacaktır ve paydamız sekiz kere beş kırktır. Toplam sonuç iki yüz altmış dört artı on beş iki yüz yetmiş dokuz bölü kırktır. iki yüz yetmiş dokuz bölü kırk litre benzinin altı bölü on litresi harcanmıştır deniyor. O halde iki yüz yetmiş dokuz bölü kırktan altı bölü onu çıkarıyoruz. altı bölü onun paydasını dört ile genişletelim. kırk ile eşitlemek için. Sonuç iki yüz yetmiş dokuz bölü kırk eksi altı kere dört yirmi dört. yirmi dört bölü kırktan sonuç iki yüz elli beş bölü kırk olacaktır. Doğru cevap B'dir.